Evet her lan dur. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hemen çok kusuruma bakmayın. Bugün Stranded Deep'in kaç oluyor lan? Dördüncü diyeyim. Dördüncü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Hemen load game diyoruz ve Stranded Deep'e başlıyoruz. Sesimi duyabilme amacıyla kulaklık, yani diğeri hem acıtıyor. Böyle Apple'ın dandik kulaklıklarından buldum evde. Takıyoruz. Evet. Oh shit. Ben en son şimdi ne yapıyordum? Buralara dizmiştim bir şeyler. Item. İtemlerim nerede efendim benim? Şöyle biraz kamerayı hareket ettirmek istiyorum. Şöyle daha iyi görür beni. Saat. Koko. Elimdeki patatesi bırakmak istiyorum. Oh. Saatimiz 5:56. Ve elimizden şu lanet kokonatı bırakamıyoruz. Bıçak al eline. Uçacağız. Bu bölüm uçacağız efendim. Şimdi bu bölüm ip arıyoruz. İp. Senden mi düşüyordu ip? Evet. Oh shit. Neyi atabiliriz? Coconut. Kokon at. Adı üstünde. De bir gidebilirsen sevineceğim ben. Tuşlara basıyorum fakat gitmiyor. Heh. Bir gidin arkadaşım siz. Sizi sonra alacağım efendim ben. Şimdi bunları aldık değil mi hacı? Şimdi bizim craft köşemiz şuraya atalım. İp. Şimdi ne bulacağız? Taş. Stick. Stick de işe yarayacaktır. Koş, stick'i de koy. Ve vay, kaç tane stick'imiz var? 2 tane stick'imiz vardı. Koyduk. Şimdi daş, daş, daş arayacağız. Daş. Hey, burada bir stick daha bulduk. Alalım. Atalım. Ve bunlarla şu an Oh. Sopayı elime aldım. Ve bunlarla şu an da hiçbir şey yapamıyoruz. Taş bulacağız. Taş. Denizde. Aha. O alırım bir dal. Bıçağımızı elimize alalım da. Oh. Look at. Oh, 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 oh. No. Hayır. Hayır. Aa, evet. Ah. Ay, ne oluyor arkadaş ya? Kendimize içecek yapacağız abisi. Martini. Gazeteyi okuyalım. Bu nece? O Martini alırım bir dal. O ne kadar da. O lighter'ımız var. Hop. Ya yakıyor Martini. Oh yarasın. Pilot beyciğim. O iki tane var. Düşüreceğiz ama nedense. İki tane güzel pilotumuz var ve uçağın üstü niye açık? Bak. Bak. Yine okuyamıyoruz gazeteyi. Biz zenginiz herhalde. Çok çok zenginiz. Uçağa baksana arkadaş. Sigara. Zengin adam sigara içmez arkadaşlar. Pro içer. Pipo içer. Abi ne leş gibi sigaraları dizmiş buraya. Çok güzel oturma. Evet güzel. Ekranda 3 tane nokta var. Boom. Ve ikisi pilotlar ölüyor herhalde. Ve hala hiçbir şey düşmedi. Biz de yerimizdeyiz. Denize düştük. Çık.
Bu botun burada ne işi var? Kurtuldum. O sesi çok fazla. Sesi çok fazla. Bu bölümde diyorum ki biraz deniz keşfi yapalım ha. Oh, wow, wow, wow. Niye kasıyorsun sen? Oh, very nice. Kasma. Holy shit, niye kasıyorsun? Heh. High'da bile kasıyor bu oyun. Ben bıçak istiyorum. Yüzeye çık. Evet, niye kasıyor ben de bilmiyorum. Suyun altına girince tek kasıyor. Vay, balık. Neredesin lan? Bu ne? Ne balığı bu? Tropikal balık. Sardalya alırım bir dal. Neredesin lan sardalya? Şşş, uçtu gitti. Şu karides mi? Hop. Denize açılalım. Köpek balığı falan bulalım. Yapışalım köpek balığını öldürelim hatta. Hop. O şu sardalyayı avlayasım var ya. Fıçık. Lan. Lan oğlum sardalya. Neyse. Şu geminin üstüne çıkalım bakalım. Batmış gemi. Bermuda şeytan üçgeninin ortasındayız. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolar haftada 4 gelir, 3 gelir. O da hafta sonları. Sınavı az kaldı. İyi.
Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bırakın mutlaka. İlk defa Fraps CPU yükselmesi olmadı. Bu sefer güzeldi. Neyse.